Öncelikle hepinize merhaba. Ben İbrahim. Bundan neredeyse iki ay önce hayatınızdan çalınan beş saniye adında bir video paylaştım. O videoda amacım size beş saniyenin ne kadar kısa olduğunu göstermekti. Ayrıca o videonun açıklama kısmında size bu video bir deneyin parçasıdır demiştim. Ve şimdi beş saniyenin sırrını açıklama vakti geldi. Ayrıca iki haftadır başka bir video üzerinde çalışıyorum. Haftaya da o video gelecek. Çernobil hakkında inanılmaz bilgiler içeren bir video. Kaçırmamanızı öneririm. Hadi bu videoya geçelim. İyi seyirler. Aslında beş saniye sandığınız kadar kısa bir süre değil. beş saniye içerisinde neler neler gerçekleşiyor, size bunlardan bahsedeyim. Her beş saniyede kanımız vücudumuzun yüzde yirmi beşini dolaşır. Ve yine her beş saniyede kalbiniz ortalama sıfır virgül otuz sekiz litre kan pompalar. Her beş saniyede cildimiz iki bin beş yüz veya üç bin kadar ölü hücre atar. Aynı zamanda vücudumuz her beş saniyede on beş milyon kırmızı kan hücresi üretir. Vücudumuzda bu kadar kısa sürede ne kadar fazla şey gerçekleştiğinin farkında mısınız? Cidden inanılmaz. İşi birazcık daha büyütelim. Her beş saniyede bir veya bir buçuk kez nefes alırız. Ve yine her beş saniyede bir buçuk kere göz kırparız. Küçücük bal arıları her beş saniyede kanatlarını bin yüz elli kez çırpar. Ve hepimizin nefret ettiği sivrisinekler her beş saniyede kanatlarını iki bin kez çırpar. Bir ağaç kakan ise beş saniyede on iki buçuk kez bir ağaca gaga atar. Cidden doğa inanılmaz şeylerle dolu. Mesela her beş saniyede sıfır buçuk veya bir tane deprem meydana geliyor. Ve her beş saniyede beş yüz veya daha fazla yıldırım çarpıyor. Her bir yıldırım bir milyar volt elektrik taşıyor. Ne kadar büyük bir güç. Her beş saniyede o ünlü Niagara şelalesinden on beş bin sekiz yüz ton su akıyor. Ve her beş saniyede, her beş saniyede, her beş saniyede dokuz kişi ölüyor. Her beş saniyede dünyanın çeşitli yerlerindeki insanlar dört yüz otuz dört bin altı yüz doksan üç kilogram yemek yiyor. Siz de şu an onlardan birisi olabilirsiniz. Ve yine her beş saniyede iki yüz altı bin kilogram yiyecek çöpe gidiyor. Dünya inanılmaz bir israfın eşiğinde aslında. Gezegende beş saniyede ortalama yedi yüz elli yedi bin seksen iki litre petrol tüketiliyor.
Ve her beş saniyede beş uçak kalkıyor. Her beş saniyede Google'da iki yüz binden fazla arama yapılıyor. Her beş saniyede iki bin saatlik video YouTube'a yükleniyor. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos her beş saniyede yüz on bin T L'den daha fazla para kazanıyor. Ve Apple her beş saniyede otuz iki iPhone satıyor ve otuz beş bin liradan daha fazla para kazanıyor. Apple'ın karşı firması olan Samsung ise her beş saniyede otuz bin T L'den daha fazla para kazanıyor. Güneş her beş saniyede beş tondan daha fazla maddeyi uzaya salıyor. yüz elli yıldız beş saniye içerisinde yok olurken o beş saniyede yirmi binden fazla yeni yıldız ortaya çıkıyor. Dünya kendi etrafında ekvatorda iki virgül dört kilometre dönüyor. Evren her beş saniyede tahminen üç yüz kırk kilometre genişliyor. Evet, küçükten büyüğüne doğru size beş saniyede neler neler yaşandığını söyledim. beş saniye içerisinde bunların hepsi aynı anda oluyor. Düşünün, bu inanılmaz bir şey aslında. Bize beş saniye ne kadar kısa gelse de aslında çok uzun bir süre. Buradan çıkarmamız gereken sonuç ise şu. Aslında hayatımızın her anının bir önemi vardır. Boşa harcadığımız zamanlar asla geri gelmeyecek. Onun yerine kendimizi sürekli geliştirmeli, kendimize yeni şeyler, yeni hobiler edinmeliyiz. Bir kez yaşayacağımız olan bu hayatı güzel değerlendirmeliyiz. Bu yüzden sessiz olun, asla zamanınızı boşa harcamayın. Ayrıca ekranda gördüğünüz gibi geçen haftanın en iyi yorumunu Mehmet Mert arkadaşımız yaptı. Kendisini tebrik ediyorum. Sizler de bu şekilde videoda gözükmek için bu videoya yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.